Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yeni bir oyun, yani gemi yap ve sona ulaş oyununu oynayacağız. Yanında ana Anıl ne diyor bakın. Abone, like. <laughs> Siz de ne yapıyorsunuz? Abone olup like atıyorsunuz. Şimdi gelin başlayalım. Ben ana hesabımda daha iyi olduğum için bir dakika. Bundan tabletten oynamak çok zormuş arkadaşlar. Ya bu ne? Dakika, şunu bırak. Şimdi şunu sil. O nasıl yaptı ya onu anında? Da yok ya, ben şunları bir sileyim arkadaşlar. Ya cidden tabletten oynamak çok zormuş arkadaşlar. Ha benim bak şu. Aha biraz alıştım arkadaşlar tablete. Bu arada geminizi fırlatmadan önce ne yapıyorsunuz? Sadece iki tık abone olup like atıyorsunuz arkadaşlar. Bitti. Bekle, bundan kalmamış. Şöyle şunu şöyle. Aa bekle, Anıl yapıyor. Aa bekle, iki kat yapalım o zaman biz. Şunlar niye? Ee, bug oldu. <laughs> Şunları şimdi böyle yaptık. Arkadaşlar biraz şimdi şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya. Ulan hala benim şeyimi bozdun da neyse. Ben sileyim. Motor falan koymadın. Çete bir şey mi yazmış ya? Bekle şunu. Ha yok, eskisi.
İşte. Şu an arkadaşlar bayağı bir rastgele. İki tane motor koydular. Ben şunu yanlış koymuşum ya. Herhalde. Şuradan. Lan motorumuz nerede arkadaşlar? Arkadaşlar bakın. Biraz var, biraz sessiz olacağız. Tamam. Neyse ya. Şöyle oturalım arkadaşlar. Aha başlattık. Lan ne yapıyorsun? <laughs> Bizim gemi arkadaşlar nasıl? <laughs> Lan ne yapıyorsun? Bizim gemiye ne oluyor lan cidden? Aa, onun koyduğu işe yaramıyor. Lan ne yapıyor? Neyse en azından iki <laughs> tane motor koyduk arkadaşlar. <laughs> Çılgın. En azından <laughs> kalkıyor da şeyin üstünden gidiyoruz. Daha birinci motor kırılmadı. Bakalım sona gidebileceğiz mi? Biraz zor ya bu gemiyle. <laughs> İyi dayanıklı bloklardan yaptık. Ulan. <laughs> Niye bu şey böyle gidiyor? Ulan. Anıl. Öldüreceğim bizi. Daha kaçıncı? İkinci bölgeye gittik. Ulan. İyi ben şu balon koydum arkadaşlar. İhtiyacımız olunca uçarız. Bu ne ya? Böyle harita yoktu en son. Lan o bacon nasıl geçti lan uçarak? Ulan bacon anında sona ulaştı. Lan benim oturduğum yer kırılmış. Arkadaşlar. En az iyi ki iki tane motor koymuşuz. De biz niye maviye boyandık? Benim saçım nerede? Ejderham nerede? Acaba otururken emotes yapabilir miyim? Yok, yapamıyormuşum.
Ulan bunlar niye yeşil oldu ya? Bloklar. Bir sonrakinde arkadaşlar bıçak fırlatacaklar ya. Hadi ulan hadi. Geçemedik arkadaşlar. Zaten ikide bir şu arkaya iyi üç tane koltuk koymuş en azından. Bir tanesi kırıldı. Allah. Güle güle Anıl. Ben geçiyorum başa. Lan bu ne? Lan niye hareket edilmiyor? Lan hareket etsene. Ulan. Ulan. Hurra. Hile yapacağım. Lan öldüm ya. Neyse iyi gittik en azından arkadaşlar. Anıl gemi yapmaya başlamışsındır inşallah. Ha, yapıyor iyi. Heh. Arkadaşlar ben de biraz kasa falan açacağım. Şu kırk beşlikten açıyorum. Hadi güzel bir şey, güzel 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 bir şey. Balon falan verirsin inşallah. Bir tane daha açacağım. kırk beşlikten. Aha balon verdi bana. Uçak yapacağız. U- uçak. Yap, yap. Yap. Ben de şuralara balon koyayım mı? Koy. Balon koyayım mı? Hadi. Dur. Jet koyacağım. Ben de balon koyayım bari ya şuraya. Oo jet jet. Çok iyi. Oy bunları nereden aldın? Lan ben de balonları koymadım. Da iyi jet ya. Yanlış taraftan gitmiyoruz değil mi? Arkadaşlar <laughs> şimdi oyun, oyun içinden geçeceğiz. Bu jetler e- aha bir tane jet sonunda ama. Bu jetlerin e, en iyi işe e, yarayacağı yer arkadaşlar şey neydi? En sonda. En en sonda.
Aha, bu çok kolay olacak arkadaşlar. Az önce şu bıçaklı yerde ölmüştük. Şimdi hiçbir yerde ölmeyeceğiz. Ama şu ortadaki roketin arkadaşlar yakıtı bitti herhalde. Lan nereye gidiyorsun? Lan düzgün git. Aynen ortadakinin bitmiş arkadaşlar. Daha en son öldüğümüz yere gelmedik. Diğerinin de bitti. Keşke ben balon koysaydım. Aa bekle, tekrardan çalıştı ortadaki. Ortadaki. Ha, bunun içinden geçiriyormuş. Heh, biz burada öldüm. Ben burada öldüm. Anıl bir önceki bölgede ölmüştü arkadaşlar. Oy. <laughs> İyi denk getirmediler. Aha bak ben... Aha. Çok sıkıntı sıkıntı. Hayır hayır hayır. Oh, yineden çalıştı en azından. Lan nereye gidiyorsun? Ulan. Ulan. Düzgün git. Ne olur. Bu bacon, bay, bacon, bacon. Adam uçtu gitti. Adam nasıl öyle gidiyor ya? Şu bakon. Adı neymiş? Derito ya da e, Laderio. İki tane çünkü bacon var. Uçsana ana. <laughs> Uzaylıların olduğu kısma geldik. Son bölgede yakıt biterse ağlarım. Ha, hadi. Buraya imkansız. Tabii jet olmadan imkansız. Mor imkansız. Ee, kırmızılar zor. Ay sarı. Sarılar normal. Hadi lan jet. Ulan. Anıl. Ulan Anıl. Sana gelecektim ben de ya. Ne güzel. Şükür. Enerji bitmiş.
Ben de kutu açılımı yapıyorum. Bu ne lan? Ben süreceğim. Ben süreceğim. Ben süreceğim. Ben süreceğim. Bu ne? Bak buna. E yani. E. E ne olmuş yani hareket ediyorsa? Hayır yani. Bari bir şeyler yapacağım ya ben kendim. Lan dur diyorsun. Bu ne? Ulan neredeki neye bağladın? <laughs> Bari şu roketin üstüne bineceğim. Hı hı. Yunus beni ay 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 ya. Ulan bir şey yapmıyorsun. Hı. Lan. Yunus beni. <laughs> Ben oturdum.
<laughs> Arkadaşlar, şu an kayıtta mıyım ya? Ha, kayıttayım, iyi. İyi kayıttaymışım. Ben senden daha iyi sürüyorum ya. Bu ne? Hayır lan. Hayır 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 hayır. Hayır. Ulan hayır. Tamam. Ne? Hop. Son. Ya böyle video.